Deniz Yusuf İnan savaşa devam. Bizi yıldıramaz. İdamlar bizi yıldıramaz.
Nuray'la bugün denizlerin idam edilişinin kırkıncı yılındayız. Hem bugünün önemini hem de yapılan bu mitingle ilgili senin yorumunu önemli rica ediyorum.
Evet, denizlerin kırkıncı yıl dönümü idamlarının. Bu hepimiz için elbette ki çok önemli. Denizler Devrimci Öğrenci Birliği'ni kurdular ve biz de onların kurmuş olduğu Devrimci Öğrenci Birliği'ni görevlerini bize e, teslim ettiklerini düşünüyoruz ve denizlerin yolunda, devrim yoluna devam edeceğiz. Adım Deniz, devrimciyim, sönmeyen bir ateş yakacağım.
Adım Yusuf, devrimciyim, umutlar ekeceğim toprağa. Ben Hüseyin, devrimciyim, türküler gibiyim hayata.
Adım Deniz,
devrimciyim, bir çığır yeni insana. Adım Deniz, devrimciyim, sönmeyen bir ateş yakacağım. Adım Yusuf, devrimciyim, umutlar ekeceğim toprağa. Ben Hüseyin, devrimciyim, türküler gibiyim hayata. Adım Deniz, devrimciyim, bir çığır yeni insana.
Arkadaşlar, Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin, Hüseyin İnan, üç devrimci önder, üç komünist önder, üç işçi sınıfının önderi. Bundan tam kırk yıl önce, tam kırk yıl oldu. Onları aramızda aldı faşizm. Bugün burada denizin yoldaşları, denizin devamı olan mücadele yoldaşları aramızda, Mahir'in yoldaşları aramızda. Bugün faşizmin yüzüne denizler Olsanız da bizler milyonlarca geleceğiz. Milyonlarca geliyoruz diye haykırmaya geldik. Dostlar, faşizm denizleri idam ederken bu mücadeleyi bitireceğini sanıyordu. Denizleri idam ederek bitireceğini sanıyordu. Ama yanıldı. kırk yıldır yanılmaya devam ediyor. Çünkü denizlerin bıraktığı bayrak devrimcilerin ellerinde. Bugün işçi sınıfının ellerinde. Bugün Kürt halkının ellerinde. Bugün tüm Türkiye halklarının ellerinde. Yanıldılar, yanıldıklarını buraya bakan herkes görebiliyor. Dostlar, denizleri anmak sadece denizin adını anmakla yetmiyor dostlar.